Yunan düşüncesinin ilk izlerine baktığımızda karşımıza destanlar çıkıyor. Bu destanlar, özellikle İlyada ve Odessa, Yunan Orta Çağı'nın yani karanlık çağlarının dünya görüşünü anlamamızda büyük rol oynuyor. Her ne kadar sözlü olarak kuşaktan kuşağa aktarılsalar da bu eserler ancak milattan önce sekizinci yüzyılın sonunda yazıya geçirilmiştir. Bu destanlar Homeros'a atfedilir. Homeros'un destanlarında ilginç bir durumla karşılaşırız. Önceki dönemlerde çok güçlü olan ölüler kültü, Homeros döneminde sönükleşmiş gibidir. Ruhun ölümden sonraki hayatı oldukça silik bir şekilde anlatılır. Hatta Akhilleus, öte dünyada kral olmaktansa bu dünyada en ağır işlerde çalışan bir köle olmayı tercih ettiğini söyler. Bu bakış açısı bile dönemin ölüm ve ötesi anlayışını gösterir. Milattan önce sekizinci yüzyıldan itibaren Homeros gibi destan şairlerinin etkisiyle Yunanlılar tanrılarını insan şeklinde düşünmeye başladılar. Onlar için tanrı heykelleri yapıldı ve bu heykellerin korunacağı tapınaklar inşa edildi. Ancak bu tapınaklar bizim bugün alışık olduğumuz anlamda ibadethaneler değildi. İnsanlar tapınağın içine girip dua etmezdi. Dini törenler tapınağın dışında yer alan bir sunağın etrafında gerçekleşirdi. Bu törenleri yöneten kişiler ise rahiplerdi. Yunan dünyasında bu rahiplere Hierus denirdi. Fakat bu kişiler doğudaki rahipler gibi özel, kutsal insanlar değildi. Onlar aslında devletin görevlendirdiği birer memurdu. Her yurttaş gerekli şartları taşıyorsa rahip olabilirdi. Bu yüzden Yunan'da ayrıcalıklı bir din adamı sınıfı, yani devlet içinde devlet gibi güçlü bir rahipler topluluğu asla oluşmadı. İşte tam da bu durum, yani rahip sınıfının olmaması ve dinin kesin kurallara, dogmalara sahip olmaması, Yunanistan'da özgür düşüncenin, yani felsefenin doğması için çok uygun bir ortam yarattı. Çünkü felsefe, toplumdan devralınan görüşleri sorgulamakla başlar. Kesin inançlarla çevrili, dokunulmaz dini kuralların olduğu bir toplumda böyle bir sorgulama neredeyse imkansız olurdu. Homeros'un tanrı tasvirleri de oldukça dikkat çekicidir. Tanrılar insanlar gibi düşünülmüş, insanlar gibi davranır. Oysa daha önceki uygarlıklarda tanrılar genelde boğa, yılan ya da kartal gibi hayvan biçiminde tasvir edilirken Homeros tanrıları tamamen insan şeklinde anlatır. Bu değişim insanın kendine güveninin artmasının bir sonucu olarak görülebilir. Homeros'un tanrıları insanlara sadece tavsiyelerde bulunur, onlara emir vermez. Hatta bazen insanlar tanrılara kızar, onlarla tartışır, hatta onları yaralayabilir. Diomedes'in Afrodit'i ve Ares'i yaraladığı anlatılır. Yani tanrılar da sınırsız değiller. Onların da üstünde bir güç vardır. Kader, tanrılar bile kadere boyun eğer. Bu